Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Amma ba'd. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. İbn-i Kudame el-Hanbeli gene fasıl açmış, başlık açmış. Ve ayyamu aşri zilhicceti kulluha şerifetun mufaddaletun yudâ'aful amelu fîhâ. Diyor ki Zilhicce'nin 10 günü, biliyorsunuz Zilhicce Kurban Bayramı'nın olduğu ay. Zilhicce'nin 10 günü tamamı diyor şeriflidir, faziletlidir. Orada diyor ameller kat kat arttırılır. وَيُسْتَحَبُّ الْاِجْتِهَادُ فِي الْعِبَادَةِ فِيهَا. Bu 10 günde ibadetlerde çok çalışkan olunur. لِمَا رَوَى İbn Abbas radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Abbas'tan gelen rivayet sebebiyle Peygamber dedi ki: مَا مِنْ اَيَّامِ الْعَمَلُ الصَّالِحُ فِيهِنَّ أَحَبُّ اِلَى اللّٰهِ مِنْ هَذِهِ الْاَيَّامِ الْعَشْرِ. Allah'a salih ameller içerisinde şu 10 günde Zilhicce'de yapılan, Zilhicce'nin 10 gününde yapılan ibadetten ve amelden daha sevilmesi yoktur dedi. Kalu ya Resulallah velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmekten de mi daha hayırlı ey Allah'ın Resulü denince fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmekten de daha faziletlidir. İlla ancak şöyle bir amel olursa denk gelebilir Zilhicce ibadetine. İlla raculen harace bi nefsihi ve malihi. Bir adam var Allah yolunda malıyla canıyla savaşa çıkmış. فَلَمْ يَرْجِعْ مِنْ ذَٰلِكَ بِشَيْءٍ. O adam geri dönene kadar, malıyla ve nefsiyle yola çıkmış bir adam geri dönene kadar aldığı ecir neyse Zilhicce'de yapılan ibadetin ecri de budur dedi. O yüzden Zilhicce'de yapılan ibadetlerin ehemmiyeti çok büyüktür. وَهُوَ حَدِيثٌ حَسَنٌ صَحِيحٌ. وَعَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ عَنِ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem قَالَ مَا مِنْ أَيَّامٍ أَحَبُّ إِلَى اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ أَنْ يُتَعَبَّدَ لَهُ فِيهَا. Allah'a ibadet edilen günler arasında bu 10 günden daha faziletli bir gün yoktur. Min aşri zilhicceti, Zilhicce'nin 10 gününde. Yu'delu siyamu kulli yevmin minha bi siyami sene. O günde her gün oruç tutmak bir sene oruç tutmak gibidir. Ve kıyamu kulli leyletin minha ve kıyamu leyletil kadri. O gece, o 10 günde, 10 gecede kılınan gece namazı da Kadir gecesi kılınan namaz gibidir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hâzâ hadisun garib ahracehu Tirmizi ve rava Ebu Davud bi isnadi an ba'de ezvacin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâlet. Peygamberin bazı eşlerinden rivayet ederek dedi ki Ebu Davud rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle söyledi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu tis'a zilhicceti. Peygamber Zilhicce'nin 9 günü oruç tutardı. Ve yevme aşura, aşure günü de oruç tutardı. Aşure hangi gündü?
Muharrem'in 9 ve 10. günü. Rivayet vardı, ihtilaf vardı. 10. günüydü doğru olan görüş, 9. günüydü. Resulullah o gün de tutmuştu, 10'unda da tutmuştu. Çünkü Yahudilere benzememek için iki günü birleştirmişti. Gene Kadı Hıraki'nin sözünü naklediyor İbn-i Kudame. وَلَا يُسْتَحَبُّ لِمَنْ كَانَ بِعَرَفَةَ أَنْ يَصُومَ لِيَتَقَوَّ عَلَى الدُّعَى. Biliyorsunuz hacılar Arafat'a çıkarlar. Arafat buluşmak demektir. Karşılıklı tanışmak, görüşmek demektir. Adem Aleyhisselam'la Havva Aleyhisselam rivayetlere göre burada bir araya gelmiştir. Arafat Dağı'nda. O yüzden haccın gerekliliklerinden bir tanesidir. Haccın gerekliliklerinden bir tanesidir Arafat'ta vakfeye durmak. Biliyorsunuz ne zaman Arafat'a çıkılır? Arefe günü. Bayramdan önceki gün Arafat'a gidilir. Arafat'ta vakfeye durulur. Orada Allah'a dua edilir. Subhanahu ve Teala. Oradan indikten sonra birinci günü Mina'ya şeytan taşlamaya gidilir. Birinci günü Mina'ya, Arafat'tan inerekten Mina'ya gidilir ve şeytan taşlanır. Bunların hepsi bu ayda gerçekleşiyor. Kurban Bayramı'nın olduğu ay Zilhicce ayı. Bu bütün ibadetlerin yapıldığı mübarek bir ay. Ramazan'dan sonra Ramazan'la kurban arası çok yok zaten. Ramazan bayramı ile Kurban Bayramı arası. Özellikle Ramazan ayı ve Ramazan'dan sonra kurbana kadar olan kısım Şevval ayı, Şevval orucunu anlattık. Sonra Zilhicce geliyor. Bu aylar mübarek aylar. İnsan bu aylarda ibadette çalışkan olmalıdır. Çok fazla ibadet etmeye gayret etmelidir. Ekseru ehlil ilmi yestahibûnel fitra yevme arafe bi arafe. Arafe günü kişi duada kuvvetli olması için orucu bozması ve o gün oruç tutmaması ilim ehlinin ekserisine göre müstehaptır. Bakın Ramazan günü, özür dilerim. Kurban Bayramı'nın bir gün öncesi Arefe günü. Normalde oruç tutulur, öyle değil mi? O gün oruç tutmamak eftaldir. Niye oruç tutmamak eftaldir? Çünkü insan duada şey yapacak, çalışkan olacak. İnsan oruçlu olurken ibadetten geri kalır çünkü yorgun olur. Kânet Aişetu ve İbn Zübeyir yesumânihi. Ayşe ile İbn Zübeyir o Arefe günü oruç tutarmış. Ve kâle Katade la ba'se bihi izâ lem yad'uf anid dua. Katade de demiş ki oruç insanı duadan, ibadetten alıkoymuyor. Bedeni güçlü bir adamsa o adam için bir beis yok demiş Arefe günü oruç tutmasında. Ve kâle Ata asumu fi'ş-şitâ ve la asumu fi's-sayf. Ata da demiş ki ben kışları oruç tutarım ama yazları oruç tutmam. Çünkü o uzun sıcak yaz günleri olunca o günlerde Arafat'ta insan ne yapamaz? Duada, ibadette çalışkan olamaz. لِأَنَّ كَرَاهَةَ صَوْمِ اِنَّمَا هِيَ مُعَلَّلَةٌ بِالدَّعْفِ عَنِ الدُّعَى. Bu ibadetin kerih görülmesinin sebebi de az önce ifade ettiğimiz gibi ibadette insanın ne kalması? Zayıf kalması sebebiyle kerih görülmüştür.
Faslun demiş İbn-i Kudam el-Hanbeli, gene fasıl açmış. Demiş ki Ruvi an Ebu Hureyre radıyallahu anhu kal kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Afdalus siyami ba'de şehri Ramazan şehrullahil muharrem. Ramazan orucundan sonra en faziletli oruç Muharrem ayı, Allah'ın ayı olan Muharrem ayındaki oruçtur. Muharrem ayını Allah'ın ayı olarak isimlendirmiş. Revahu Ebu Davud ve Tirmizi. Ve afdalus siyami en tasuma yevmen ve tuftira yevmen. Gene fasıl açmış. En faziletli oruç bir gün tutup bir gün bozmak. Davut orucu. Lima rava Abdullah İbni Amr'in ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle lehu sum yevmen ve aftir yevmen. Peygamber dedi ki ona bir gün oruç tut bir gün boz. Ve zâlike siyâmu Davud. Bu Davud'un orucudur. Ve huve afdalus siyâm. Oruçların da en faziletlisidir. Fekultu dedim ki inni utiku afdale min zalik. Ben bundan daha fazlasına güç yetirim. Yani her gün oruç tutarım. Fekale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem la afdale min zalik. Bundan daha faziletlisi yoktur. Onda fazilet yoktur her gün oruç tutmakta. Sen daha faziletli arıyorsan Davud'un orucu var. O da bir gün tutup bir gün bozmak. Burada tabii birçok fıkıh var ortada. O da nedir? Geçmiş ümmetlerden bazı amellerin bizim için de şeriatın izin verdiği kadarıyla meşru olmasıdır. Yani biliyorsunuz peygamberlerin şeriatları farklıydı. Ama hiçbir peygamberin şeriatında yalan mübah olmaz. Hiçbir peygamberin şeriatında zina mübah olmaz. Bunlar bütün şeriatlardaki ortak yasaklardır. Geri kalan amellerin keyfiyeti ise bunlar her şeriatta değişir. Bazı ameller vardır ki geçmiş şeriatlardaki ameller gibi bizde de aynıdır. Hiç değiştirilmemiştir Allah subhanahu ve teala tarafından. İşte Davut orucu da böyle oruçlardan böyle ibadetlerden bir tanesidir. Şeriat Davud'un orucunun faziletini ispat ettiği için biz tutabiliyoruz. Bu bidat olmuyor. Peygamberin yapmamasına rağmen böyle bir şeyi Davud'un yaptığı bu fiile bize izin vermesi, ruhsat vermesi ortaya koyuyor ki bu meselede sadece geçmiş ümmetlerden istidlal yapılmıştır. وَرَوَى Ebu Davud بِإِسْنَادِهِ عَنْ Usame ibn Zeyd عَنْ Nebiyallahi كَانَ يَسُمُ يَوْمُ اثْنَيْنِ وَالْخَمِيسِ. Gene fasıl açmış, demiş ki Usame ibn Zeyd Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem pazartesi ve perşembe oruç tutardı. فَسُئِلَ عَنْ ذَٰلِكَ فَقَالَ اِنَّ أَعْمَالَ النَّاسِ تُعْرَضُ يَوْمَ الْاِثْنَيْنِ وَالْخَمِيسِ. Niye böyle yaptığı sorulunca dedi ki insanların amelleri pazartesi ve perşembe günü Allah'a sunulur. Ve başka bir rivayette ben oruçluyken ibadetlerimin Allah'a arz edilmesinden hoşlanırım diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Gene Kadı Hıraki'nin sözü var. Diyor ki ve eyyâmul biydilleti hadda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala siyamiha hiye thalithu'l aşara ve'l-rabi'u aşara ve'l hamisu aşara. Peygamberin teşvik ettiği oruç her aydan 13. 14. ve 15. gündür.
Tabi bu miladi değildir. Birçok insan miladi 13, 14, 15'te tutuyorlar, zannediyorlar sünnet yaptık. Normalde hicri ayların 13, 14 ve 15. günü oruç tutmak Resulullah'ın sahih sünnetlerinden bir tanesidir. وَجُمْلَةُ ذَٰلِكَ أَنَّ الصِّيَامِ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ مِنْ كُلِّ شَهْرٍ مُسْتَحَبٌّ. Her aydan 3 gün oruç tutmak, Ramazan tabi tamamını tutuyoruz. Ramazan'ın dışında da her aydan 3 gün oruç tutmak müstehaptır. Şimdi insanlar Ramazan'ın dışında nafile oruç tutmadıkları için Ramazan'da bir oruç tuttu mu yere yıkılıyorlar böyle. Öldük, bittik, şey olduk. Niye? Vücut alışık değil aç kalmaya. Sürekli paso 11 ay yemeye yemeye alışmış, öyle olmaz. İnsan ayda 3'er gün tutsa bütün seneyi zaten oruçlu geçirmiş gibi olur. Hem de Ramazan gelmiş geçmiş hiç umurunda olmaz. Çünkü zaten her aydan oruç tutuyor. Onun için her ay Ramazan ayı gibi orucun olduğu bir ay olmuş olur. La na'lemu fihi hilafen diyor. Bunda hilaf bilmiyoruz. Ve kad rava Ebu Hureyre kâle evsani halili bi thelâthin. Ebu Hureyre dedi ki dostum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana üç şey vasiyet etti. Siyami thelâtheti eyyamin min kulli şehrin. Her aydan 3 gün oruç. Ve rek'atid duha, 2 rekat duha namazı biliyorsunuz sabah güneş doğduktan sonra kerahat vakti bittikten sonra öğlene kadar olan vaktin içerisinde kılınan 2 rekat nafile namazdır. Ve en utire kable en enam, uyumadan önce de vitir namazı kılmak dostum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana 3 tavsiyesidir. Ve an Abdullah ibn Amr'in ennen nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâle lehu sum mineşşehri thelâthete eyyamin. Peygamber Abdullah İbni Amr'ye dedi ki her aydan 3 gün oruç tut. Fe innel hasenete bi aşri emsaliha. Yaptığın bütün iyilikler 10 katıyla o zaman verilir. Ve zâlike mislu siyamid dehri. İşte her aydan 3 gün oruç tutarsan bütün seneyi oruçlu geçirmiş gibi olursun dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muttefakun aleyhime. Bu hadiste önceki hadiste muttefakun aleyhtir. Ebu Hureyre'den de gelen, Abdullah İbni Amri'den de gelen hadis Buhari ve Müslim'in ittifak ettiği hadistir. Ve yustahabbu en yec'ale hâzihi thâlâthete eyyâmil beydi. Bunlara işte dolunay biliyorsunuz ne deniyordu ona? Ayın 15'i en parlak olan gün. O gün orucu denir diyor bunlara. Lima rava Ebu Zer. Ebu Zer'den rivayet edilen hadis sebebiyle kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ya Ebu Zer izâ sumte mineşşehri fesum 13 ve 14 ve 15. Her aydan eğer 3 gün oruç tutarsan 13'ü, 14'ü, 15'i tut ya Ebu Zer diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ahracehu Tirmizi ve ravan Nesai ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle li a'rabi kul. Kâle inni saimun kâle savmu mâzâ kâle savmu thâlâthete eyyâmin mineşşehri in kunte saimen fealeyke bil gurri beydi 13 ve 14 ve 15. Arabinin biri bir gün peygamberin yanındayken ye diyor. Ben diyor oruçluyum. Bu ne orucudur diyor Arabiye. Diyor ki her aydan 3 gün oruç var ya ya Resulallah ben onu tutuyorum diyor. Diyor ki her aydan oruç tutuyorsan eğer 13'ü, 14'ü ve 15'i işte beyazlık dolunay günü denen bu günlerde ki ay bu günlerde dolunay haline gelir. Bilim araştırmışlar bilim adamları. Ay her ayın 14'ü ve 15'inde, 13'ünde dolunay haline geldiği zaman yeryüzünde birçok tesiri olur. Gelgitler olur denizlerde, yeryüzündeki bazı cisimlerde farklılıklar gerçekleşir. Çok gariptir, insanın vücudu kanı temizler aynı gün. Yani aynı gün ayın bu hareketi sebebiyle vücut yeni kan üretir. Pis kanı deri altına gönderir. Resulullah'ın sünnetidir. 17, 19 ve 21. günde Hicri'de aleyhissalatü vesselam 13, 14, 15'i oruçlu geçirdikten sonra ki hem kan yenileniyor vücutta hem yememekle ne yapıyorsunuz? Az mikrop alıyorsunuz. Çünkü insanın bütün hastalıkları gıdadandır. İnsanın bütün hastalıkları gıdadandır. Eğer vücudunuza dışarıdan mikrop almasanız vücut kendini temizler Allah'ın bir nimeti gereği. Ama biz sürekli dışarıdan mikrop aldığımız için vücudumuza, vücut ara sıra hastalanabiliyor Allah'ın kaderiyle beraber. Dolayısıyla Peygamber o 3 günü oruçlu geçirip vücudunu temizleyip 17, 19, 21'de de pis kanı deri altından çekip tertemiz bir şekilde ay sonuna varmış oluyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Evet. Şimdi en önemlisi geldi. Bundan bitireceğim bugün dersi inşallah. Faslun demiş. وَيَجِبُ عَلَى الصَّائِمِ اَنْ يُنَزِّهَ سَوْمَهُ عَنِ الْكَذِبِ وَالْغِيبَةِ وَالشَّتْمِ. Oruçlunun orucunu şundan münezzeh kılması lazım. Gıybet, yalan ve sövmek. Kâle Ahmed, يَنْبَغِي لِلسَّائِمِ اَنْ يَتَآهَدَ سَوْمَهُ مِنْ لِسَانِهِ وَلَا يُمَارِ وَيَسُونَ سَوْمَهُ كَانُوا إِذَا سَامُوا قَعَدُوا فِي الْمَسَاجِدِ وَقَالُوا نَحْفَظُ صَوْمَنَا وَلَا يَغْتَابُ أَحَدًا وَلَا يَعْمَلُ عَمَلًا يَجْرَحُ بِهِ سَوْمَهُ. İmam Ahmet diyor ki oruçlunun diyor dilinin sözünü vermesi lazım. Orucunu korumak için. Oruç tuttuğu gün mescitte oturuyorsa özellikle buna dikkat etmesi lazım. Dediler ki biz orucumuzu koruyoruz. Biz kimsenin gıybetini yapmıyoruz ve amelimizi, orucumuzu bozacak herhangi bir amelde de bulunmuyoruz. Evet, insanlar oruç tutarlar ama dillerinden gıybeti, sövmeyi, Müslümanlara hakaret etmeyi dillerinden düşürmez iseler o oruç onlara fayda vermez, Allah korusun. Düşünün ki bir Müslüman oruç tutuyor, başka bir Müslümanın kalbini kırıyor diliyle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hadiste, bir müminin kalbini kırmak Kabe'yi yıkmaktan daha beterdir diyor. Yani Kabe'nin yıkılmasının ne kadar pis bir iş olduğunu düşünün.
Bir Müslümanın dilinizle kalbini kırmak, Kabe'yi yıkmaktan daha beter bir günahtır. Düşünün ki bunu bir de oruçluyken yaptığınızı, yani bu insanın amelini ifsad eden, çöpe atan apaçık bir pisliktir. O yüzden Müslümanın orucunu bu gibi şeylerden koruması gerekir. وَقَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem مَنْ لَمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلِ بِهِ. Kim kötü sözü bırakmazsa, kötü ameli bırakmazsa oruç tuttuğunda فَلَيْسَ لِلّٰهِ حَاجَةٌ فِي أَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابَهُ. Allah'ın o kişinin orucunu yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur diyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. O yüzden özellikle oruçluyken minbabil evla normalde dikkat edilmesi gereken bir şey. Ama oruçluyken kesinlikle ve kesinlikle dikkat edilmesi gereken bir husus ve noktadır. Ve kâle Ebu Hureyre radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Allahu Teala, Allah dedi ki kulli ameli ibni Adem lehu, bütün ameller Adem oğlunundur. İlle siyam fe innehu li, ancak oruç hariç o benimdir. Ve ene eczi bihi, onun mükafatını ben vereceğim. Ve siyamu cunnetun fe izâ kâne yevmu sevmi ahadikum felâ yerfuth. Oruç tuttuğu zaman sizden biri diyor felâ yerfuth ve lâ yashab, kimse şey yapmasın, azgınlık etmesin, kimse kalbini kırmasın. Fe in sabbehu ahadun ev qatelehu, biri onunla eğer savaşırsa, biri ona söverse felyekul desin ki inni mru'un saim, ben oruçlu bir kimseyim, benden uzak dur. Yani bana ilişme. Ben seninle kavga etmeyeceğim, ben seninle savaşmayacağım desin. وَالَّذِي nefsu Muhammedun biyedih, Muhammed'in nefsini elinde tutana yemin ederim ki لَخُلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ اَتْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Oruçlunun ağzındaki koku Allah katında miskten daha güzeldir. لِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ يَفْرَحُهُمَا. Oruçlunun için iki tane mutluluk vardır diyor. اِذَا أَفْطَرَ فَرِحَ. O uzun oruçtan sonra iftar edip sular midesine, kanına, damarına karıştığı zaman bir mutlu olur diyor. وَاِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِسَوْمِهِ. Rabbi ile de karşılaştığında diyor orucu sebebiyle mutlu olur diyor. Muttefakun aleyhime. Bu iki rivayete de gene Buhari Müslim ittifak etmiş. Allah orucunu böyle halellerle bozmaktan bizleri muhafaza eylesin. İnşallah bir dahaki dersimize devam ederiz. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.